Herkese yeni bir Hellcase videosundan tekrardan selamlar. Bu videoda arkadaşlar üç yüz dolarlık, e, geçen videolara göre aslında biraz az bir bakiyemiz ama bu kadar ayarlayabildim bir bakiyemiz var ve burada katlamaya çalışacağız. Video başlamadan önce sizlere özel başlattığımız bıçak çekilişimiz hala devam ediyor ve sadece arkadaşlar dokuz günü kaldı açıklanmasına. Bir tane Huntsman Knife Urban Musket Field Test haliyle yüz kırk üç dolar değerinde bir bıçak hediye ediyoruz. Bir de arkadaşlar ikinci olan arkadaşımız verdiği parayı aslında çıkartacak. altı buçuk dolarlık bir tane Mekon Neon Rider Field Test haliyle alacak. İkinci arkadaşımıza katılım şartlarımız çok basit, siteye Hamza kodumuza bedava beş dolar, Hamza kodumuza siteye beş dolarlık bir depozit yapmanız ve Twitter'da çekilişimizi paylaşmanız yeterli olacak. Ardından arkadaşlar zaten katılmış olacaksınız. yetmiş beş kişilik çok güzel bir katılımımız var. Bunu çekiliş sonuna kadar bir iki yüzü görürüz diye düşünüyorum. Sizler de açıklamadaki linkten girip katılabilirsiniz. Bu arada Hamza kodu sizlere bedava sıfır nokta yedi dolar seç bakiye artı yüzde on depozit bonusu veren bir promosyon kodu. Sağ promosyon kodu kısmını açıp buraya Hamza yazıp Apple demeniz veya aşağıda verdiğim linkten size giriş yapmanız yeterli oluyor. Ardından zaten bakiyenizde bonusunuza gelmiş olacak. Bonusu da kullanmak için şurada para ekleme kısmına geldiğinizde yöntem olarak kredi kartı, banka kartı, e, onun dışında Zen, Voltcard, kripto para, C S G O skinleriniz M T C P geçerli. Depozit yapabiliyorsunuz. De, e, bir de günlük ücret kısmından da her gün bedava kasa açabilirsiniz. İsminize ve resminize hellcase eklemeniz veya arkadaşlar siteye beş dolarlık bir depozit yapmanız şartıyla sizlere her gün bu kasayı da aç-, e, açtırıyor hellcase. Bir de şurada premium kısmı var. Ondan da kısaca bahsedeyim. Yani ben de mesela Silver Premium var. Direkt, e, şurada bakiyenize zaten alabiliyorsunuz. E, Silver, Gold ve Diamond Premium'a özel arkadaşlar kasalar oluyor. Bir ar-, e, bu premium alan arkadaşlar için de özel çekilişler var. Gümüşte genelde kırk elli dolar skinler oluyor burada çekiliş için. Her gün yenisi açılıyor bu arada. Gold Premium'da yanlış bilmiyorsam yüz iki yüz dolar değerinde çekilişler oluyor. E, Diamond Premium'da da beş yüz dolarlık bıçak çekilişleri oluyor. Çok güzel. Onlara da Diamond Premium olarak katılabilirsiniz. Fakat Diamond Premium biraz pahalı. otuz dolar ya da elli dolar bir fiyatı vardı aylık olarak. Yani girip onları da isterseniz inceleyebilirsiniz. Şimdi şurada arkadaşlar indirimli kasaları yeniler eklenmiş. Şurada Masimina Knife kasası var. Bir tane deneyebiliriz duruma göre, bakiyemize göre. Bir de Grandmaster mesela güzel bir indirime sahip. altmış altı dolarlık bir fiyatı var. Normalde yetmiş beş dolar. Aslında çok sevmiyorum bu kasayı ama sırf arkadaşlar indirimli diye. Yalnız ben bakiyem yüksek gibi düşündüm de <laughs> amına koyayım iki tane değil bir tane açsam daha iyiydi. M dört A dört Royal Paladin iki tane kanka. Ne kadarsın? otuz üç. Ananı sikeyim, yüz otuz iki açmıştık. Çok kötü. Vallahi çok kötü verdi ya. Evet, Grandmaster'dan iki tane açtığım için Masmina Knife'a giremeyeceğim. Yoksa bakiyem direkt bitecek. Ee, çok kısa olacak. Bir de adam akıllı bir drop vermezse sıçarız abi tek kasadan direkt. O yüzden String Search ile devam edelim kanka. elli iki dolarlık bir fiyatı varmış. Son elli dolarımızla falan bir kasa savaşı yapalım. Çünkü bok gibi droplar alıyoruz. Keza Deagle Print Stream'de bok gibi. Ne kadarsın kanka? Max otuz kırk. O kadar bekliyorum. Aynen Battle Scar haliyle otuz bir dolar. elli iki açmıştık. Yine bir yirmi dolar kadar da buradan sokuyor kanka. Kur-, Quarter Billion on yedi buçuk dolarlık bir fiyatı varmış. üç tane açalım. elli bir. Yalnız bayağı kötü oldu ya. Bakiyemiz bayağı düştü. Adam akıllı hiç skin alamadık. Amber Fade veriyor hala. Mesela şu Orange D D Pot'u hiç görmedim lan. Belki pahalıdır.
on iki pahalı değilmiş. Bir de Battle Scar vermiş kanka en kötüsünden. Ya bu video direkt batış gibi hissediyorum ama bakalım. altmış beş dolar bakiyem kalıyor kanka. Son olarak şu iki yüz K case'ten de bir tane açalım. Ardından kasa savaşına geçeceğim. Direkt space atıyorum. Adam akıllı bir drop vermez zaten. Player two'a fena değil lan yine. on beş dolar. Kasa fiyatına göre fena değil de. Yani çok da bir şey toparlamadı. altı dolar kar. Zaten ilk, ilk defa kar ettik videoda. Şu ücreti en düşüğe çekelim kanka. on dolar on beş dolar bandındaki kasalardan farmlayalım istiyorum bu kasa savaşını. Mesela İllüzyon'dan koyulur. üç yüz K kasasından koyulur. Okey. Bir de iki yüz K'dan koyalım kanka. otuz nokta yirmi beş, elli altı bakiyemiz var. yirmi koyma daha hakkım var. Ee, Nexus koysak kanka kırk iki elli altı için on dört dolar daha hakkımız var. Advanced koysam yetiyor mu? on centle yetmiyor kanka. O zaman Iconic C S iki kasası koyalım. dört kişilik başlatacağım çünkü hani kazanırsak adam akıllı kazanalım istiyorum. Bakiyemizi bayağı siktik. üç tane bot koyuyorum karşıma da. Bakalım. Direkt başlasın diye bot koyuyorum bu arada. Sizler bekleyebilirsiniz de. Ya botlar da aynı mantık zaten. Prop evleri burada açık. Herhangi bir aklınıza soru işareti olmasın. Kanka ilk kasadan yani sıkıntı yok. Çok bir fark yok aramızda. Sadece bir dolar fazla aldı benden. Ki burada kapatırız o farkı. Aynen. Bir de minimal bir verirsen kapatırız. Güzel. iki dolar bir öndeyiz kanka. Bu kasa savaşında iki üç dolar önde olmamız çok fark yaratacak derken çok güzel, çok güzel. Farkı altı dolara çıkarttık ve çok iyi alıyoruz şu an dropları kanka. Mükemmel. Ananı sikeyim, bir dolar fark var. Buradan çok yüksek bir şey vermemesi lazım kanka, yapma. Yapma, Ocean Drive pahalıdır. Ananı sikeyim. Ya son drop'tan yapacağını yaptın amına koyayım. Şu iki yüz doları alsak ne güzel toparlayacak ya. Mis gibi skin alıp çıkacağız. Anasını sikiyorsun site ya. Ya buradan bir bok yapamayız. Sadece yüz sekizi iki yüze basacağım. Gelirse de çekmeyeceğim bu arada. Zaten üç yüze girmiştim. Gelirse soldan başlayacağım bu arada. Gelirse kasa, kasa şimdi geri döneceğim ama sağ atsam alıyormuşum bu arada ucundan. Neyse kanka, sıkıntı yok ya. Zaten batacağımız bir tık da videonun başından belliydi zaten. Videoyu kapatmadan önce şu çekilişten tekrar bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Sadece dokuz günü kaldı dediğim gibi. Hala devam ediyor. İşte yüz elli dolar yerine güzel bir bıçak hediye edeceğiz. Açıklamada linki var. Oradan katılabilirsiniz. Dediğim gibi promosyon kodumuzda da bedava sıfır nokta yedi dolar seç bakiye artı yüz on depozit bonusu alıp şansınızı deneyebilirsiniz. Herkese bol şans diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.